Merhaba kıymetli arkadaşım, T V X'ten selam. Bir soru fark yaratır'da bu kez üslü sayılarla ilgili çok güzel bir tanım sorusu seçtim senin için. Çok tatlı ama kolay bir soru. Beraber tokatlayacağız inşallah. Gönderdim ekrana. Soru beni çöz diye sevimli sevimli gülüyor bence. Biz de gereğini yapalım ve kendisini çözelim. Aşağıda bazı semboller ve geometrik şekiller kullanılarak tanımlanan üslü ifadeler gösterilmiştir. Şimdi bakalım nasıl bir mantık var. Burada bir üçgen var. Evet. Üçgen taban üç. Evet. X var. Evet. Yukarıda dört tane boncuk var. Hmm. Burada beşgen var. Tabanı beş. X var. Tamam. iki tane de boncuk. Galiba anladım ne demek istediğini. Hemen anladım. E, tabandaki geometrik şeklin kenarını alta yazıyoruz. üç. Evet. X koymuş öyle bilinmeyen. Artı bunun yanına üstteki boncuk. Şurada artı sembolü var bir de. He. üç tane de dört tane boncuk olduğu için bu. Diğeri beşgen. Tabana beşi yazıyorum. Yine x var. Arada artı var. iki tane boncuk var. X artı iki. Yani bunu anlamak önemli. Tabii burada geometrik şekiller ve semboller dediği için o sonucu şekilleri ve sembolleri inceleyerek e, o sonuca ulaşacağız. Şimdi diyor ki aynı mantıkla hazırlanan eşitlik sağlanmaktadır. Bakalım bu mantık ne? Hocam şurada bir altıgen var. Tamam, tabana altıyı yazıyorum. Üstünde A var. Artı. Yanında da iki tane boncuk var. A artı iki. Eşittir. Tabanda üçgen var. Evet, üç yazıyorum. A var. A yazıyorum. Artı var. Yanında da bir, iki, üç tane boncuk var. A artı üç. Hmm. Buradan A'yı bulabilirim değil mi? Nasıl buluyorduk bir hatırlasanıza. Nasıl buluyorduk? Hocam şu altının çarpanları ikiye üç. Evet, o zaman üzerindeki A artı iki hem ikiye hem üçe ait olduğu için burayı iki üzeri A artı iki ve üç üzeri A artı iki yazarım. Evet, yazarsın. Peki sol tarafta üç üzeri A artı iki çıktıktan sonra şu sağ taraftaki üç üzeri A artı ikiyi de bu soldaki üç üzeri A artı ikiye benzetmek için sağdaki üç üzeri A artı üçü soldaki üç üzeri A artı ikiye benzetmek için ben bunu üç üzeri A artı iki çarpı üç üzeri bir diye ayırabilir miyim? Evet, ayırabilirsin çünkü tabanlar aynı, üstlerini toplarsak yine aynısı olur. Bunu yapabilirsin ama neden yapıyorsun bir söyler misin bana? Şunun için yapıyorum. Arada çarpma olduğu için şunları sadeleştirmek için yapıyorum. Wow. O zaman buradan iki üzeri A artı ikiyi ne bulmuş oldum? üç üzeri bir, yani üç buldum. Bu kenarda bir dursun. Şimdi ne soruyorsun bana? Buna göre şu sembolün değeri kaçtır? He, tamam, hemen ilgileniyorum onunla. Şimdi burada tabanda bir dörtgen var. Değil mi? Dörtgen. O zaman taban dört. Üstünde A var. Artı var. Kaç boncuk var? dört tane var. bir, iki, üç, dört. O zaman burası da A artı dört olur. Hmm. Galiba anlıyorum. Bir saniye. Tamam. Şimdi bendekiyle bunu nasıl birleştireceğim değil mi? Burası dört üzeri A artı iki.
Arkadaşlar bizde iki üzeri a artı iki var. Burada dört üzeri a artı dört pardon. Şimdi ben bu dört üzeri a artı dördü şöyle yazabilir miyim önce? dört üzeri a artı iki çarpı dört üzeri iki. Tabanlar aynı. Üstlerini toplarsam a artı dört yapar. Yazabilirim. Neden? Bununla bunun üstünü aynı yapmak istedim. Peki bu dört ikinin karesi olduğu için ikinin karesi üzeri a artı iki. dördün karesi de on altı çarpı on altı. Böyle bir şey oluşturur muyum? Tamam, bir tık daha devam et. Biz üslü sayılarda bu kuvvetin kuvveti olduğu zaman şunları yer değiştirebiliyorduk değil mi? Şu ikisini. Evet, fark etmiyordu yerleri. Yani ben bunu iki üzeri a artı ikinin karesi şeklinde de düzenleyebilirim değil mi? Yani a artı iki ile ikiyi change yapabiliyoruz. Çünkü çarpma olduğu için yerleri önemli değil. E çarpı bir de on altımız var. Peki iki üzeri a artı ikiyi ne bulmuştum biraz önce? üç bulmuştum. O zaman iki üzeri a artı iki üç yazıyorum. üçün karesi çarpı on altı. Yani dokuz çarpı on altı yani yüz kırk dört olur diyorum. Ve cevabı D'den işaretliyorum. Aman Allah'ım, bu ne güzel bir tanım sorusu olmuş diyorum. Kim yazmış bilmiyorum ama kendisine şöyle bir alkış tutabiliriz diye düşünüyorum. Saygılar, bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle.